Merhaba arkadaşlar, Borsa Çaycısı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, en güzel enerji şirketlerimizden birisi olan Enjsa firmasını inceleyeceğiz. Grafiğimizi incelemeden önce belirtmek isterim ki burada paylaştıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar saatlikte grafiğimize bakacak olursak e, dün bildiğiniz gibi e, piyasaları otuz T L civarlarında kapatmıştık. Ama bugün e, piyasaların açılmasıyla beraber ilk yeşil mumumuzu yakarak sonrasından çok güzel bir şekilde hacimlenerek gördüğünüz gibi kendimizi en önemli direnç noktamız olan otuz ikinin üzerine attık. E, sonrasında biraz düşüşler oldu. Bu da e, kar satışı olduğu için önemli değil o kadar bu. E, şu an hacmimiz gayet güzel. E, burası bizim için çok önemli arkadaşlar. Niçin önemli? Kısaca ona da değineyim. Ee, arkadaşlar bu hafta bizim e, bu direnç noktasının üzerinde kapatmamız lazım. Eğer biz bu hafta bu direnç noktasının üzerinde kapatırsak arkadaşlar buradan e, haftaya otuz beş otuz altıları çok rahat bir şekilde e, konuşabiliriz diye umuyorum. Arkadaşlar Erasa'ya bakacak olursak e, Erasa'ya da genişleme var. Çünkü o da direnç noktasını kırmaya çalışıyor. E, ama yukarı yönlü olduğu için bu hafta e, direnç noktasının üzerinde kalacağımızı e, umut ediyorum. E, E M A'ya bakacak olursak da arkadaşlar e, uzun vadede çok güzel bir e, yatırım alan, çok güzel yerlere gelmiş bir firmamızdır. Zaten son zamanlarda enerji şirketleri e, yatırımcıların gözde firmaları oldu. E, çünkü yatırımcılarına çok güzel e, kazançlar elde ettiriyorlar arkadaşlar. Bundan dolayı çoğu insanın e, portföyünde arkadaşlar enerji şirketleri bulunuyor. E, arkadaşlar son olarak e, şeye de bir göz atalım. E, geçen günlerde e, firmamızın derecelendirme raporu vardı arkadaşlar. İsterseniz ona da bir göz atalım. Sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar K A P'ın yaptığı açıklamaya göre S P K kurumsal yönetim ilkelerine uygun olarak derecelendirme yapmak üzere faaliyet izni bulunan Saha Kurumsal Yönetim ve Kredi Derecelendirme Hizmetleri A Ş tarafından Enjsa Enerji A Ş için yapılan kurumsal yönetim derecelendirme raporu tamamlanmıştır. Ee, geçtiğimiz günlerde arkadaşlar derecelendirme raporunun e, yapılacağını söylemişlerdi. Onun çalışmalarını başlatmışlardı. O bitmiş.
E, yirmi bir Aralık iki bin yirmi, iki bin yirmi iki tarihi itibariyle enjsa Enerji Kurumsal Yönetim Derecelendirme Notu yüzdelik pay üzerinden arkadaşlar doksan beş nokta elli olarak belirlenmiştir. E, bu çok güzel bir şeydir arkadaşlar. Zaten e, bu K A P açıklamasından sonra da e, firmamıza etkisini gösterdi zaten. E, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel hacimlendi. Kendimizi yukarıya attık. E, son olarak arkadaşlar videomu beğenip takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Herkese bol kazançlı günler dilerim.